Ebru arayan soran var mı?
Misafiriniz var.
Kimmiş?
Kadir Usta bekliyor.
Saçını düzelt. Selamünaleyküm. Kadir Usta hoş geldin.
Aleykümselam İrfan abi. Hoş bulduk.
Ne yaptın yine, kebap mı yedin? Ağzın soğan kokuyor.
Biraz soğanı fazla kaçırmışım abi. Bilemedim. Özür dilerim. Bir daha olmaz.
Sorun değil, sorun değil. Ne yaptın, işler oldu mu?
Beyaz şovun dekoru olmadı abi.
Adamlar acele ediyordu Cuma'yı.
Aslında öyleydi de vallahi ben de anlamadım.
Kendileri istedi adamlar.
Tavan tahtasını çakmaya başladık. Oradan Beyaz Hoca diye biri geldi. Çık dışarıya dedi. Çıktı kovaladı abi. Oradan suntayı aldım. Çakarken davulcular çıktı geldi başıma. Sen ne arıyorsun burada dediler.
Bari perdeyi yapsaydınız. O da duruyor değil mi?
Perde de mundar oldu abi. Ben plazmayı sökerken hepsi başıma düştüler. Geçen haftanın parası da kaldı. Elimde irsaliyeyle kaldım abi. Ne yapacağım bilmem vallahi.
Senin bu Beyaz Hoca dediğin Beyazıt Öztürk olmasın? Bir yanlışlık var herhalde.
Beyaz üst olabilir, olabilir.
Ya olabilir veya olmayabilir. Beyazıt Öztürk'tür senin dediğin. Beyaz Hoca ile alakası yok ki bu işin.
Herhalde o abi, doğrudur. Doğrudur.
Tamam, ben bir Beyaz'ı arayayım da bir görüşeyim. O adam öyle bir şey yapmaz, bir yanlışlık var.
Tabii abi, tamam.
233.